Arkadaşlar bugün Minecraft'ta MLG yapmaya çalışıyoruz. Ha bu arada bu Yağızın Minecraft hayatının 7. bölümü değil miydi? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Sonsuz şiyetim var. Şimdi ben biraz yaptım önceden suyla. Daha sonra işte saman balyasıyla falan yapacağız. Ya nasıl ya? Hadi bir kere iki iskeletle denemiştim. İkisi de aşağı düşmüştü. <laughs> Ben vurmamışım ama. Ben vurmamıştım. Tamam mı aşkolarım? Tamam mı fakirler? <laughs> Tamam mı kodum? <laughs> Ben masum kadımı sersem. Annem kızar bu. Arkadaşlar bu arada bizimki yenildi ama ev sahibiydi. Deplasmana yenildi. Aga be. Bizim Polonya var. Bu sefer 3 iskelet. Lan bu yanıyor. Allah kahretmesin ya. <laughs> Acaba bunu 5 iskelete çıkarsak mı? Hatta 5 iskelet. <laughs> İskeletler yaşayamıyor. <laughs> La bunlar birbirini ittiriyor. Sen şimdi çık git. Biz iki a. Ya şuradan atlamayın, gözünüzü seveyim. Alt tarafı MLG yapmaya çalışacağız. O zaman siz hepiniz. Oo, yaptım, yaptım, vallahi billahi de yaptım. Oha abi. Şimdi bunu süngerle daha sonra yapacağım. Çünkü Dream kadar hızlı değilim. Ama bir dakika, ben şimdi bu suyu nasıl geri alacağım? Şimdi sırada slime var. Slime'la bence çok kolay yaparız. Bal. Bir dakika. Bal.
Hay ananı. Ya ben yaratıcı moda geçmemişim. Survivor'dan çıkalım, yaratıcıya geçtik. Şimdi buradan balçık bloğunu şey yapacağız. Yani slime bloğu. Şimdi bence slime ile biraz daha zor yaparız. Sonra saman balyası. Sonra da merdiven. Yani zorlaş. İlk önce kendim koymaya deneyeceğim. Olmazsa şey yapacağım. Hep de videodan sonra da biraz çalışacağım. Şimdi burada diğer 3 iskeleti ne yaptınız? Birbirinize dokuştunuz mu? Hay ananı. Neyse, tamam. Oo, bunun zırhı var. Tamam, bu güçlüdür. Şimdi bunlar birbirini yerse yer. Ben de hayır. <laughs> Survivor. Hayır ya. Neyse. Pes etmek yok. Devam ki. Şimdi merdiven bana göre aşırı zor arkadaşlar. De. Ayarlar. Yaratıcı. Şimdi inşallah bunların bir tanesi gitmemiştir. Hepsi gidiyor çünkü. Yoksa daha fazla genişletirim. Genişletmek de iyi olur da. Abi bir dakika, bir dakika. Son bir kez su yapabilir miyim? Suyla MLG. Şimdi biriniz nerede? Şimdi bir kez suyla MLG yapacağım. Ama nasıl yapacağım biliyor musun? Gel. Yanıp durmayın. Şimdi ayarlar. Survivor. O olmadı, tamam. Olmadı, böyle olmuyormuş. Ha. Şimdi slime bloğunu bir yere koyalım.
Heh. Yok, olmadı. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şimdi gece oldu. Yataktan. Şöyle. Şimdi şuraya bir tane slime block koyacağım. Hatta 4 tane koyayım. Ne olur ne olmaz. Aslında 9 tane olur ya. Tamam, 9 tane güzel. Kapı çarpıp duruyor. Ceyran yapıyorum. Saat kaç? 34 geç, oha. Ya oğlum sizin. <laughs> Hadi bay bay. Biz altı aşık, kafaları karışık. Bir sağa baktık, bir sola baktık. Nasıl oldu bir bok anlamadık. Konya'ya gidecektik, Kenya'da kaldık. Tamamdır. Şimdi böyle düşmeyi planlıyorum. Böyle düşersem her şey değişebilir. Yoksa yerlerini değiştiririm slime'ların. Minecraft'ın en iyi, bana göre en iyi oyuncusu Technoblade Dream. Şu bir tarafı mor, bir tarafı da şey. Şimdi bunlar birbirlerini mi ittiriyor? Lan yazık oldu. <laughs> Çok yazık. Tek oğlum. Şimdi yes! Nasıl? Bir dakika, slime kuru. İptal iptal. Bir dakika, bu işin içinde bir tane hile var ama ben bu hileyi çözeceğim. Durun. Durun. Ayarlar. Ya oğlum sarmıyor ya. Lan macera ne alakası? Ya sarmadı ya. Şimdi şöyle sağa doğru düşmeyi planlıyorum. Üf, hadi be. Acaba kaç kilometre yüksekte? Şimdi bunlardan biri eksildiyse. Söylemiyorum arkadaşlar. Oo, bunun kaskı varmış, güzel. En güçlü ikincisi bu. Şimdi şu sağ doğru sağ doğru.
Bir dakika, bir dakika. Aha! Aha! Ya. Bunlar iki tanesi geberdi. Hem de zor diye. Tamam. Başarılı. Başarılı, tamam. Çok başarılıyız. XP'nin bana gelmesini engelliyorum part 1. Ya XP gelsene. Şimdi son bir kez deneyelim. Sonra saman balyası, sonra merdiven. Başka MLG bilmiyorum ben. Aa, bir de şey bal vardı, bal. Balla da MLG oluyor. Bundan sonra bal, sonra saman, sonra da abi de yatak da var. <laughs> Of. Ya bunların üçü de ölmüş ya. Bu sefer 6 tane, hatta 7 8. Oo, büyülü oku var. 9 10 9 tane. Ya bunlar birbirini yiyor arkadaşlar ya. Ya. <laughs> Şimdi kaldı. Kaç kişinin sayayım? 1, 2, 3, 4. Ya sayamıyorum, bir dakika. Baştan 1. Ya of. Sen de bir yanıp. Ya yanıp durmayın kodumun iskeletleri. Aa şu çok şu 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 bir dakika. Şimdi bunlar yanarsa yansın. Olmadı. Neyse şimdi ne biliyor musunuz? Şimdi ayarlar, yaratıcı. Şimdi buraya 9 tane bal koyacağım. Bal bloğu.
Oğlum sarmıyor ya. Hiç sarmıyor ama artık bırakacağım ya. YouTube da sarmamaya başladı. Zaten şu YouTube'a ara verdiğim günü var ya. Video atmaya ara verdiğim. O işte hatta Deno'yla savaşa girdiğim günden beri YouTube sarmıyor. Sarmıyor YouTube. Şimdi siz neden eksiliyorsunuz? Sorabilir miyim? Kodumun iskeletleri. Ya yeter, unutturmayın. Oo. Ya burada nasıl yanmayı beceriyorsunuz ya? İskeletler isyan çıkardı. Sönelere çikolata alıyorum. Yananlar kesin gitsin. Sen kime karşı geliyorsun he? O zaman siz hepiniz Yugoslavya'yız tek. Tamam, yanan yok değil mi? Vay be. O yüzlerce kişinin içinde sadece sizin kanalınız var ya. Bir mucize. <laughs> Yine başlıyoruz. Şimdi kesinlikle arkadaşlarımın intikamlarını alacaklar. Ayarlar. Karakter tanıma. Dream. Ya şuradan. Oha bir dakika. Oo. Abi bir dakika. Uy. Lan bunların yarısı ölmüş. Ölmüş yarısı bunların. Nasıl? XP geliyor. Yuh. Bekleyirəm tez gəliniz cücələrə gəliniz. Bekleyirəm tez gəliniz cücələrə gəliniz. Ah benim gelerim, ah benim gelerim. Yalnız bu Azerbaycan şarkısı.
Şimdi ben buraya gittim. Bakalım kaç kişi sağ salim, kaç kişi sol zalim. Şimdi çoğu sol zalim, diğerleri de adam gibi adam ölmemişler. Sadece birinin yanması yüzünden neden hepsi zor diye geberiyor? Çok merak ediyorum. Ah, biri hayattan defolup gitti. Birinin canına elveda. O şu çok güçlü. Şu ayarlar. La bir dakika. Ya ben bunun gibi işi de yen. Neyse ya biraz az olsun, çok fazla koydum. Çok fazla iyi coşuruyor. Böyle dursun bence. Az vardır. Yani öyle milyonlarca iskelete hiç gerek yok. Değil mi arkadaşlar? I like you. Bu iyi işte, bu iyi. Bakın. Buradan bal bloğuna düşersen bence hiçbir şey olmaz. Aa, yine yanıyor bunlar. Yoksa aşk acısına mı? Oho. Ya ben bunun gibi işi... Şimdi balla MLG yapılmıyor. Balı bir bırakalım. Saman balyası. I like you or the what's bro. Ya macera değil. Ama ben bunun gibi şey ya. Evet, yaratıcıdayım yazasın. Güzel kafam. Şimdi şöyle saman balyası alalım. Saman balyası tamamdır. Şimdi şöyle bal bloklarımızı kıralım arkadaşlar. 2004'teki zamanlar geldi aklıma ya. Yeşil şeyimizi yapacağız. I like you oh that was so what's up bro.
Şu iskeletler iyi uyumuşum bakalım. Eğer birisi eksildiyse var ya. Bu sefer tüm iskeletleri atacağım. Arkadaşlar ben bir karar aldım. Ağustos'un 10'unda YouTube'u bırakıyorum. Çünkü sarmıyor. Sarmıyor ya. Sarmıyor. YouTube hiç sarmıyor. YouTube'a başladığım ilk gün zaten pes etmiştim. 6 abonem olacak sadece. Şimdi hemencik 1 milyon abonem olacak sanmıştım. Sonra yeni bir tane YouTube kanalı açtım. O da bu. Ama şimdi artık YouTube sarmıyor. Ve ben artık oyun kanalımdan ve futbol kanalımdan devam edeceğim. Orada sarıyor. Güzel. Güzel orada. Yine artık 10 Ağustos'ta YouTube'u bırakıyorum. Ayarlar. Hayatta kalma. Varım. Ya ben şu ikide bir oyun modunu değiştirmek zorunda mıyım ya? Yeter ya. Hem saman balyasının yerini göremiyorum ki. Sonra da geç kalıyorum. Ben böyle mi Dream olacağım ya? Hem zaten bir tane Minecraft serim vardı ön kanalında. Onunla da devam edeceğim artık. Gerçek diyorum ya. Hiç sarmıyor. Şu iskeletler bile YouTube sarmaz diyor bana ya. Yeniden de o. Ya öyle dediklerini biliyorum, o yüzden öldürüyorlar beni. Hatta Minecraft'ta başladığı ilk gün bir tane zombi var. <laughs> Abartmıyorum da 10 Ağustos'ta YouTube'u bırakacağım. Çünkü bir gram sarmıyor. Abonem de artmıyor zaten. 700'lerde takılı kaldı. Ben bir ayda 100 abonem artardı ben. Bir ayda anca 10 abonem artıyor. Ama şimdi bir tane velet sadece ağzını oynatıyor. Ona gelen beğeni 100 bin like. Milyonlarca görüntüleme. Benim en çok beğenilen videom 74. 74.
Bir dakika ya, saman balyasıyla yapılmıyor ya. Dream daha yükseklerden MLG yapıyor da belki alçak da olabilir. Şimdi son olarak merdivenle MLG yapacağım. Yaratıcı. Artık 10 Ağustos'ta YouTube bırakıyorum arkadaşlar. Bir daha da geri dönmeyeceğim. Çünkü zaten Prime dönemim biteli bir ay oldu. Daha toparlanamadım tam olarak. Ve şu an kanalım iç savaşta. İç savaştayım şu an. Bizim buraya 2-3 tane merdiven koymamız lazım. Merdiven. Tamamdır. 3 tane merdiven yeter. Şuralara falan da koyayım. Şöyle şuralara falan iyice merdivenlerimizi dolduralım. Zaten benim hedefim 1000 abone olmak. Sonra 10.000, 100.000, 1 milyon. Ben YouTube kanalı açtığımda hedefim 1 milyon olmaktı ama öyle kolay kolay 1 milyon olamıyormuş. Olamıyormuş. 10 yıl gerekiyormuş ya. Adamlar 2017'den yani 2017'den beri çekiyor. Ben da 2024'ün başlarında çekmeye başladım. Nisan'da değil bu arada. Ocak'ta da bir tane kanal vardı. O şu an oyun kanalı zaten. 4 Şubat'ta da Instagram açtım. Instagram hayatıma 4 Şubat'ta başladım. 4 Şubat 2004 şimdi. Vay be iskelet. Senle böyle. Şimdi.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Da merdivenlerle MLG bile yapamıyorum. Şimdi 10 Ağustos'ta artık hiç video atmayacağım. Sadece arada bir video atacağım. Ve ayda bir falan yok, ayda 3 gönder atarım. Beto da öyle yapmıştı zaten. Beto'yu eskiden çok izlerdim. Sonra ona müttefik olduk. İyice samimileştik. Sonra düşman olduk. Şimdi müttefik. Ya nasıl ya? Şimdi bir de 10 Ağustos'ta elveda YouTube. Sadece oyun kanalımdan Minecraft videolarına devam edeceğim. Onun dışında futbol kanalımdan da FIFA, e-futbol videolarına devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada bana e-futbolda görev verebilirsiniz. Bugün e-futbol yükledim. Vay be iskelet. Seninle bugün de. Watch me. Nasıl öldüm oğlum? Oradan nasıl ölmeyi becerdin Yugoslavya'ız? Aklım güzel oldu ya. Aklım çok güzel benim. <laughs> Anladınız mı hani? Ya ne macerası. Benim aklım çok güzel. <laughs> Anladınız mı? Hatta biz birbirimize mal demek yerine arkadaşlarla ne diyoruz biliyor musun? Alperen yani ne yapayım adam bilir. Kanka senin kafan çok güzelmiş falan diyoruz. Şimdi bu son deneyişim arkadaşlar. Ya hatta başarana kadar yapacağım. Beni hiçbir şey durduramaz. İstersem böyle de yarım canımı götürürüm. Yarım canımdan fazlası böyle gider işte. Ya oyun sarmıyor artık ya. Eskiden sarıyordu. Şimdi sarmıyor. Neden? Çünkü eski günler gibi değil. Sarmıyor oğlum.
26 dakika olmuş zaten. 26 dakikadır video çekiyorum sizin için. Buraları sizin için ben yaptım. Sırf sizin eğlenmeniz için arkadaşlar. Karşılığımı neden alamıyorum? Neden sadece bana bir aboneyi çok görüyorsunuz? Oo, nasıl söylüyorum ben burada ya? Hile var. Şimdi ki sadece su veya slime'la MLG yapabiliyormuş. Onu öğrendik. Yani kimseye güvenmeyin bu hayatta. Şöyle yerin dibine doğru uçalım. Arkadaşlar, ben sadece bir çocuğa velet yazmıştım. Ağzını oynatıyor sadece. O da bak şimdi bir tane fanı da ne yazmış biliyor musunuz? Yeah, o senden daha çok emek veriyor falan yazmış. Bir de hashtag kullanmış. Yani kendi hashtagini şey yapmış. Yagiz Turan'a telefon vermeyin. Neyse, video bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Ve 9 Ağustos'ta ağlamayı <laughs> unutmayın ya da gülmeyi. Hadi bay bay.